Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dereotlu havuçlu poğaça yapacağız. Malzemelerimiz bir bardak yoğurt, bir bardak sıvı yağ, iki yumurta akı, yarım demet dereotu, iki kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, iki tane de havuç. Bir de içine farklılık olsun diye lor koyacağız iki yüz elli gram. Bir de yedi bardak unumuz var. Şimdi ilk önce yoğurtla başlayalım. Yağımızı koyalım ardından. Çırpalım şimdi. Tamam. Şimdi havucumuzu koyalım. Dereotunu da koyalım. Unumuzu da koyalım. Kabartma tozu ve tuz koyduk. Şimdi birazcık daha karıştıralım. Evet, şimdi tüm malzemelerimizi yoğurduk. Şimdi de onları top top yapacağız. Arasına lor koyacağız biz. Evet, böyle.
Evet arkadaşlar, önceden yumurta sarısı sürdüğümüz poğaçaları şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derecedeki fırına koyuyoruz. Yaklaşık yarım saat kadar bunlar pişecek. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Bastım.